Olmadı yani, bu olmadı. Ben böyle hu yaptıkça Müslüm Baba buraya bakıyordu.
Müslüm Gürses, Hülya Avşar'ın programına katıldığına pişman oldu. Avşar öyle bir şaka yaptı ki Müslüm Baba utancından ne yapacağını şaşırdı. İşte o anlar.
Teşekkürler.
Efendim sizi önce tebrik ediyorum. Herkesi ayağa kaldırıyorsunuz. Bu ihtişam nereden geliyor acaba?
Estağfurullah.
Hakikaten bu ihtişam nereden geliyor? Saçınızın şeklinden mi, boyunuzdan mı?
Herkese...
<laughs> Şaka şaka.
Ya estağfurullah ya, ben aslında şimdi şöyle bir laf var yani.
Pardon.
Ya göründüğün gibi ol, ya olduğun gibi görün.
Olduğun gibi görün.
Biz de herhalde olduğumuz gibi göründüğümüz için yani bundan olsa gerek.
Evet, doğru. Sağ ol.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Hayır şimdi
Sağ ol. Sağ ol.
ben de bana da bir şeyler oldu. Ne yapayım? Sezen Aksu hep böyle yapıyor mesela. <laughs> Sezen böyle huuu, pardon. Sezen gibi yapayım.
Estağfurullah.
Huuu, Müslüm Baba geldi, Müslüm Baba geldi.
Estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Ha, bu arada bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu arada ben eğiliyorum. Aa, bu olmadı.
Estağfurullah.
Bir dakika ama bu olmadı yani, bu olmadı. Ben böyle hu yaptıkça Müslüm Baba buraya bakıyordu.
Estağfurullah. Ayıp sana. Estağfurullah, estağfurullah.
Muhterem Hanım da size bakacak eve gidince.
Biz her zaman, her zaman seni gerçekten
Şaka şaka, şaka yapıyorum.